Tamam, tamam. Hadi bakayım şöyle gelin bakayım, bir şey yok. Senin kocanın adı ne senin? Sen kocanın adını ne söyle? Sen kocanın adını söyle.
Kocanın adını söyle.
Tamam, doğrudur. Şöyle gel. Temiz mi? Temiz, temiz, temiz. Geç otur şöyle. Başka çocuğun var mı?
Evet.
Geç, al çocuklarını şu odaya. Çocuklar al, gel abla. Gel.
Tamam, lütfen.
Tamam, tamam, tamam. Al sen çocuğu.
Ama
Hiçbir şey yapmayın dedim.
Bir şey yok. Bak bu da mahkemenin kararı. Cumhuriyet Savcısının arama yapılması. Bak diyor ki maddelerine göre yukarıda verilen adreslerde bir defa mahsus arama yapılması. Bir ihbar var. Bununla ilgili. Tamam.
Arama.
Şimdi ablacığım öncelikle sen bir ağlama. Tamam mı abla?
Yani devletimize herhangi adam öldürmek gibi
Bir ihbar var.
Bir içeri olur mu böyle?
Tamam mı? Şey yapacağız.
Kim kapıyı açtı size? Ne oluyor?
Abla, otur bakayım sen. Bir şey olmayacak, tamam mı? Sen otur.
Ya böyle Böyle olur mu?
Söz, tamam ablacığım. Bizim bir tane misafirimiz var, o nerede?
Tamam, söz.
Bayan, bayan.
Söz. Sana hiçbir şey yapmayacağım.
Hayır efendim, niye yalan söylüyorsun?
Tamam. Tamam bir tane.